Şimdi tabii Ramazan ayı e, hani Kur'an ayıdır dedik. E, işte oruç ibadetini e, yerine getirdiğimiz aydır. Dolayısıyla orucun zaten farz olduğu yegane aydır e, Ramazan ayı. Hani ay ismi olarak da Kur'an'da geçen tek aydır e, Ramazan. Böyle özellikleri var. E, ama hani Mehmet Hocam'ın da dediği gibi Ramazan ayını diğer aylardan ayrıcalıklı kılan şey e, Kur'an vahyinin e, insanlıkla buluşmasıdır. Peygamberimize vahyedilmeye başlamasıdır. Dolayısıyla bizim e, oruç ibadetiyle e, bunun şükrünü yerine getirmemiz gibi bir durum söz konusudur. Bu da bize farkındalık kazandırır. Buradan hareketle Ramazan aynı zamanda bir farkındalık e, zamanıdır, ayıdır diyebiliriz. Yani duyarlılığımızı ve farkındalığımızı arttırma ayıdır. Şimdi insanlar planlar yaparlar hayat içerisinde. Kendilerine bir takım hedefler koyarlar. İşte kimi insan mesela yeni bir dil öğrenmeye çalışır ya da yeni bir dil öğrenmeyi kendine hedef olarak e, belirler. Bazı işte kitaplar vardır. Onları diyelim Batı klasiklerini kendisine hedef olarak belirler. İşte onları okumayla ilgili. İşte çeşitli yayınlar vardır. İyi bir eğitim almak ister insanlar. İyi bir kariyer yapmak ister. Gelecekle ilgili hep insanların planları vardır. Ve bu gelecekle ilgili planlarına da başlamayı düşündükleri bir vakit vardır. Şimdi bir Müslüman ise e, hayata verdiği anlam ve değer ile hem şimdiye hem geleceğe yönelik olarak e, amaç ve hedeflerinin merkezinde Allah'ı bulundurmalıdır. Yani bir Müslüman eğer ki Allah'a kayıtsız şartsız teslim olduğunu ifade ediyorsa, ki Müslüman bu demek zaten en yalın haliyle anladığımız, Allah'a güven duyuyorsa, bu hayatta niye var olduğunun farkındaysa, o zaman hem şimdiyle ilgili hem de gelecekle ilgili hedeflerinin, amaçlarının ve planlarının merkezinde Allah'ın olması gerekir. Yani bir Müslüman Allah'a ve onun ayetlerine rağmen kendi hevesleri ve arzuları doğrultusunda bir hayat dizayn edemez, hayat planlayamaz. Ha, Allah bu konuda insanı zorlamıyor. Evet, yani eğer ki bir insan, hayır ben kendi arzularıma göre bir hayat yaşayacağım, ben kendi heva ve hevesim peşinde e, bir e, hayatımı dizayn etmeye yöneleceğim diyorsa, Allah bu konuda zorlamıyordur. Allah kulu arasındaki meseledir. Hesabını Allah'a verir. Ama eğer ki biz işte Ramazan'dayız, Kur'an'dan konuşuyoruz, e, İslam'dan konuşuyorsak, e, Kur'an'ın hakikatlerinin bize belirlemiş olduğu rota budur. Yine e, bir Müslüman sanki Allah ve ahiret yokmuş gibi de e, hareket edemez. Yani zaten böyle bir durum Müslüman olmakla e, örtüştürülecek bir durum değildir. Biz her hesabımızda, her e, planımızda e, Allah'ı hesaba katarak hareket etmek durumunda olduğunu bilmemiz lazım. Tabii e, bu gerçekle yüzleşmek ve hayatın olması gibi, gerektiği gibi yaşanması için bu anlamda Ramazan bir fırsat ayıdır. Neden?
Çünkü dedik ki e, Ramazan ayı Kur'an'ın vahyedilmeye başlandığı ay olduğu için Kur'an'ın da diğer aylardan daha çok okunduğu e, bir ay olarak karşımıza çıkar. Tabii ki bunu fırsata çevirmek lazım. Kur'an'ı sadece okumak değil, Kur'an'ı anlamak. Yani Kur'an'ı daha doğrusu seslendirmek değil, Kur'an'ı anlamak ve anladığımız şeyi de hayatımıza taşımamız gerekir ki bu da e, bizim için e, bir hareket noktası, bir başlangıç noktası olsun. Yani insanın aslında kendini gözden geçirme mevsimidir. İnsanın kendini gözden geçirme dönemidir, sürecidir. Hepimizin günahları var, hepimizin hataları var. Bu hatalarımızla, günahlarımızla yüzleşmek, bunlardan vazgeçmek, bunları tekrar etmemek üzere irademizi güçlendirebilmek ve e, bu kazanımları Ramazan'dan sonra da devam ettirebilmektir esas olan şey. Eğer ki e, meseleyi sadece e, on iki ayın bir ayından ibaret görürsek, hani aylık e, yılın bir ayında sadece e, İslam ve Müslümanlığı hatırlarsak ya da haftanın sadece bir gününde işte Cuma günü e, Müslüman olduğumuz gerçeğini hatırlarsak, bu Kur'an'ın ortaya koymuş olduğu örnek inanan profil ile çok örtüşecek bir anlayış olmayacaktır. Tabi e, Ramazan tüm yıl boyunca alınacak ürün ve e, bereketin tohumlarının e, ekileceği bir aydır. Böyle ifade edilebilir. Rabbimizden bize gelmiş olan bu muhteşem mesajların anlamıyla e, kendimizi güncelleme ayıdır. Kendimizi ve yaşamımızı gözden geçirme, bu hayattaki amaç ve hedeflerimizi sorgulama zamanıdır. Ve e, Ramazan ümit ve umut zamanıdır aslında aynı zamanda. Niye? Çünkü Rahman ve Rahim olan Rabbimize daha fazla yaklaşma ve ondan bağışlanma dileme ve kendimize çeki düzen verme zamanıdır dedik ya. Kur'an-ı Kerim birçok ayette bu konuda bizi motive eder. Yani geçmişte yaptığımız hatalar olabilir, evet vardır. Ee, bu hatalardan sebep pişmanlık duyuyor olabiliriz. Bu da gayet doğaldır. Önemli olan Allah'a yönelen her kulun kalpten iyi niyetle Allah'a yönelen her kulun Rabbi tarafından en güzel şekilde karşılanacağını e, bilmesidir. Mesela Nuh suresinin onuncu ayetinde diyor ki Rabbinizden af dileyin, o bağışlamayı çok sevendir diyor. Yine Zümer suresinin elli üçüncü ayetinde Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin diyor. Allah günahları tümden affeder çünkü o çok bağışlayıcıdır, rahmetin kaynağıdır. Ama ayetlerin devamında biz biliyoruz ki insanın affedilmeye hak edecek hayırlı ve güzel eylemler ortaya koyması gerekiyor. Yani bu sadece kuru bir sözden ibaret de olmaması gerekiyor. Yine mesela kim nefsinin bencil tutkularından korunursa işte onlar kurtuluş erenlerdir diyor Teğabün suresinin on altıncı ayetinde. Ve Zümer suresinin on altıncı ayetinde de ey kullarım bana karşı sorumluluğunuzun bilincinde olun diyor Rabbimiz. Yani bütün mesele aslında E, hatalarımızla yüzleşmek, o hatalardan vazgeçmek, kendimize çeki düzen vermek, irademizi kontrol altına alabilmek, bundan sonraki yaşamımızı e, gerçekten Allah'ın rızası ve sevgisine talip olacak şekilde düzenleyebilmek, şekillendirebilmek, geçmişteki hatalarımızın eğer biz iyi niyetle gerçekten hareket edersek Allah tarafından affedileceğini bilmek ve bu anlamda Allah'a karşı görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmek. Yani hani beni yaratana ne diye kulluk etmeyecekmişim ben diyor ya Yasin suresinde. Hakikaten bizi yaratana, sahip olduğumuz her şeyi bize bahşeden Allah'a kulluk etmeyip de ne edeceğiz? Zaten bu bizim asli görevimiz ve bu aynı zamanda hani az önce ibadetlerde olduğu gibi bizi yücelten bir şey. Bizi şereflendiren, bizi değerli kılan bir şey. Düşünün yani haşa Allah e, hiç olmasaydı, her şey tesadüfler sonucu oluşmuş olsaydı bizim yani doğadaki herhangi bir canlıdan, bir taştan, bir ağaçtan, bir dağdan ya da bir sümüklü böcekten yani ne farkımız olacaktı? Niye daha değerli olacaktık ondan? Biz sadece kendi türümüze biz daha değerliyiz diye kendimizi ikna etmek dışında bir şey kalmayacaktı. Bizi var eden ve bizim varlığımızı anlamlı kılan Rabbimizse tabii ki Rabbimize kulluk edeceğiz ve bu kulluğu böyle aşkla, şevkle, yani bunu böyle bir eziyet gibi değil, sanki bunu bir böyle bir köle efendi arasındaki aşağı bir ilişki gibi değil. Tam tersine e, sahip olduğumuz her şeyi bize veren Rabbimize gönülden bir bağlılıkla, içten gelen bir istekle, ödev ve sorumluluk ahlakıyla hareket ederek bir kulluk gerçekleştirmektir. İşte Ramazan ayı bunun e, tohumların atılması için uygun bir mevsimdir. Eğer bunu fırsata çevirirsek ve buradaki kazanımlarımızı Ramazan'dan sonraki e, aylarda da en güzel şekilde devam ettirebilirsek, yani gevşemezsek bu anlamda, e, rehavete kapılmazsak, e, bu anlamda e, Ramazan'ın e, aslında feyzinden, hik- e, hikmetlerinden en güzel şekilde istifade etmiş oluruz diye düşünüyorum.